Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle otuz bir Ağustos iki bin yirmi on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok sevinirim. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi on numara sonuçlarına baktığımızda çıkan sayılar bir, iki, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on altı, on dokuz, yirmi bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz yedi, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, altmış iki, altmış dokuz, yetmiş dört ve yetmiş altı sayıları oldu. on bilen bir kişi, kişi başına üç yüz dört bin dokuz yüz kırk üç T L kırk kuruş ikramiye kazandı. dokuz bilen kırk yedi kişi, kişi başına üç bin dört yüz on yedi T L yetmiş beş kuruş. sekiz bilen sekiz yüz yetmiş iki kişi, kişi başına iki yüz otuz T L yirmi beş kuruş. yedi bilen sekiz bin altı yüz iki kişi, kişi başına kırk dört T L otuz beş kuruş. altı bilen elli bir bin dört yüz seksen kişi yedi T L seksen kuruş. Hiç bilemeyen yetmiş yedi bin kırk bir kişi ise yedi T L yirmi beş kuruş ikramiye kazandı. Vermiş olduğumuz tahminlerimize baktığımızda ilk başta hatırlayacağınız üzere otuz bir tane sayı önermiştik. Bu otuz bir tane sayıdan bir, sekiz, on bir, on üç, on dokuz, yirmi bir, elli, altmış iki, yetmiş dört ve yetmiş altı sayısını bildik. Toplamda on sayıyı doğru tahmin ettik. otuz bir sayıyı bir de yirmi bir sayıya düşürmüştük. Bu yirmi bir sayıdan da sekiz, on bir, on dokuz, yirmi bir, elli, altmış iki, yetmiş dört ve yetmiş altı sayılarını bildik. Burada da yirmi bir sayıdan toplamda sekiz sayı doğru bilmiş olduk. Hatırlayacağınız üzere sizlere bir de kolonlar hazırlamıştık. Örnek kolonlarımıza da göz attığımızda altıncı kolonda sekiz, on dokuz, yirmi bir, elli, altmış iki ve yetmiş dört sayılarını doğru denk getirdik bir kupona ve burada altı bilmiş olduk.
Kuponu incelediğinizde bakın altı tane sayıyı denk getirebildik sadece. Ama şöyle genel anlamda bir incelediğinizde bakın on bir sayısını mesela üste koymuşuz. on bir sayısını buraya koysaydık ya da bir sayısını buraya koysaydık. Bunların dışında yetmiş altı sayısı var bakın. Burada yetmiş altıyı koymamışız. Bir de on üç sayısı yine burada bakın on üçü koyamamışız. Yani şöyle bir baktığınızda burada altı sayı tutturmuşuz. Bir de koysaydık yedi. on bir sayısını koysaydık sekiz. yetmiş altı sayısını yine koymayı başarsaydık dokuz. Ve yine on üç sayısını aynı kolona koymayı başarsaydık on tutturmamız işten bile değilmiş. Her zaman dediğim gibi kolon şansı da çok önemli. Sayıları aynı kolona denk getirmek çok önemli. Hatırlayacağınız üzere sizlere toplamda yirmi kolon yapmıştık. Kolonun bir tanesinde de yapmış olduğumuz on sekizinci kolonda da hiç denk getiremediğimiz sayılar olmuş. Yani buradan da yine sıfır gelmiş ve yine yedi T L ikramiye alacağız buradan da. O kolonda bu arkadaşlar. Hiç denk getirememişiz bir tane sayı bile ve sıfır bilip yine buradan da yedi küsür lira ikramiye alacağız. Yine bu kolonda genel anlamda incelediğimizde bakın bir kolonda yine beşte kalmışız. Ama şöyle bir genel baktığımızda bakın on üç sayısını koysaydık altı, on dokuzu koysaydık yedi, otuz iki yine koysaydık sekiz, otuz yediyi koysaydık dokuz, altmış ikiyi koyabilseydik on, yetmiş altıyı koyabilseydik on bir tane, bir kolonda on bir tane vermişiz. Ama dediğim gibi aynı kolona denk getirememişiz maalesef. Bu noktada şans faktörü çok önemli oluyor. İnşallah bir gün on sayıyı da aynı kolona denk getirmeyi başaracağız. Ben buna inanıyorum. Şimdi dilerseniz otuz bir Ağustos iki bin yirmi tahminlerime ve beklemiş olduğum sayılara bir göz atalım.
Bu haftaki tahminlerime geçmeden önce son olarak son dört haftada çıkan sayıları sizlere göstermek istiyorum. Son dört haftada dediğimde şans oyunlarında yeni dönemden itibaren on numara dört hafta çekildi bildiğiniz üzere. Bu hafta beşinci hafta olacak. elli bir sayısı dört haftadır çıkmakta. Yani son dört haftada hiç çıkmadığı hafta olmamış. Yeni dönem başladığından beri. iki sayısı son dört haftada üç defa çıkmış. Yani son üç haftadır da devamlı çıkıyor. Bir ilk hafta çıkmamış. Son üç haftadır iki sayısı da devamlı geliyor. dokuz sayısı dört haftada üç defa çıkmış. elli iki sayısı yine dört haftada üç defa çıkan sayı. altmış beş ve altmış dokuz sayısı da yine dört haftada üç defa çıkan sayılar. Kolonlarınızı oluştururken bu sayılara da dikkat ediniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu hafta benim beklemiş olduğum sayılara geçelim. otuz bir Ağustos iki bin yirmi on numara tahminlerim. Benim bu hafta beklediğim sayılar bu şekilde. üç, altı, yedi, on, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk altı, kırk yedi, elli üç, elli dört, elli beş, altmış bir, altmış üç, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve seksen. Toplamda otuz beş sayı. Bu otuz beş sayıdan değerli arkadaşlar, bu sayıların içinde, otuz beş sayının içinde bir de dört haftadır çıkmayan, hiç gelmeyen sayılar var. Bu sayılar da on dört, on yedi, yirmi dört, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk yedi, elli beş, altmış altı, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş yedi ve seksen. Toplamda on dokuz sayı. Bu on dokuz sayıdan bu hafta ben bayağı bir sayının geleceğini düşünüyorum.
Gönül ister ki hepsi gelsin. Ama illaki tabi iş yerinde gelmeyen sayılar da olacaktır. Tahminlerinizi yaparken, kolonlarınızı oluştururken bu on dokuz tane sayıya yoğunlaşmanızı sizlere öneriyorum. Ama tabi sadece dediğim gibi bu on dokuz sayı değil. Toplamda otuz beş sayıdan kolonlar oluşturunuz ve şansınızı arttırınız. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.